İkinci Selim, İstanbul'da doğan, İstanbul'da ölen, sefere gitmeyen ilk padişahtır. 3. Mehmet, Eğri Fatih olarak tanınır. Sancaktan gelip tahta çıkan son şehzadedir. Tahta çıktığı gün 19 erkek kardeşini boğdurtarak tarihte bir iz bırakmıştır. İlk kravat takan padişahımız da Abdülmecit Han'dır. Topkapı Sarayı'nda 3. Murat Odası olarak bilinen mekan, 16. yüzyıldaki özgün İznik çinilerinin korunduğu tek yapıdır. Topkapı'nın harem dairesinde devamlı yaşayan ilk valide sultan, 3. Mehmet'in annesi Safiye Sultan'dır. Kocaeli'nin adı, Kocaeli'yi fetheden Orhan Gazi'nin lalası Akçakoca'dan gelmektedir. Uludağ'ın eski adı Keşiş Dağı'dır. Bu yüzden oradan gelen rüzgara da keşişleme denir. Padişahların Topkapı Sarayı'nı kullanmamaya başlamalarından itibaren has ahırlar Dolmabahçe'ye, yani günümüzde İnönü Stadyumu'nun bulunduğu mevkiye taşınmıştır. Stadın arazisinde önceden has ahırlar bulunmaktaydı. İstanbul'un bir semti olan Drama'nın adı tercüman anlamına gelen Dragoman'ın halk dilinde bozulmuş biçimidir. Azapkapı semtindeki azap kelimesi ıstıraptan değil, bir tür deniz piyadesi olan azep'ten gelir. Osmanlı Deniz Kuvvetleri buradan Kasımpaşa'ya kadar uzanan bölgede üslenmişti. Tersane, cephane, Kaptanı Deryalık gibi kurumlar buradaydı. Balta Limanı, Fatih'in donanma komutanı Baltaoğlu Süleyman Paşa donanmasını bu koyda bekletmişti. İstanbul'un bu semti de adını bu kişiden almaktadır.